Bu videoyu izlemeyin. Gerçekten manipülasyon hakkında bilgi almak istemiyorsanız hemen çıkabilirsiniz. Çünkü bazı insanlar gerçekten manipüle edildiğini fark etmek istemez. Selam, merhabalar. Hala buradaysanız muhtemelen ters psikolojiye maruz kaldınız. Çünkü bir şeyi yasaklamak ya da engellemek onu daha çekici hale getirir. İşte bu da bir manipülasyon yöntemi. Manipülasyon bir illüzyon. İnsanların düşüncelerini, duygularını, kararlarını fark ettirmeden yönlendirme sanatıdır. Bunu yapan kişi genellikle ipleri elinde tutan bir kukla ustası gibidir. Siz fark etmeden zihninizin içine girer, algınızı şekillendirir ve sizi kendi çıkarlarına hizmet edecek şekilde hareket ettirtir. Bir manipülatör size asla ben seni yönlendiriyorum demez. Bunun yerine gerçekliğinizi çarpıtarak sizi kendi iradenizle ona hizmet ettiğinize inandırır. Manipülasyon iki temel şeye dayanır. Birincisi duygularınızı kullanmak. Çoğu insan mantıktan çok duygularıyla hareket eder. Korku, suçluluk, sevgi, hayranlık, bunlardan birini kullanarak sizi yönlendirebilirler. İki, algılarınızı kontrol etmek. Gerçekleri çarpıtarak ya da bazı bilgileri saklayarak sizi belirli bir yöne doğru itebilirler. Peki manipülasyon günlük hayatta karşımıza nasıl çıkabilir? Bir reklam size herkes bunu kullanıyor diyerek sosyal baskıyı kullanır. Ya da zamanında telefon numaranızı verdiğiniz işletmelerden yirmi yedi Mart'ta gelen kampanyamız Mart sonuna kadar geçerlidir mesajları. Sadece bugüne özel ya da sınırlı stok olan kampanyalar. Ya da clickbait denir ya, hani haberlere sansasyonel ya da kesik başlıklar atılır. Başlık haberle ilgili merak uyandırır ve sizi oraya tıklamaya zorlar. Hatta sağ olsun Bundle da buradan yürümüştü. Clickbait falan yok. Haber neyse tıklamadan öğreniyorsun, mis gibi. Ya da magazini bir açarsınız, işte atıyorum Seda Sayan hoş dedi az sonra. Bir saat onu beklersiniz. Ve haber gelince bir bakarsınız ki Seda Sayan gerçekten de sadece hoş demiş. Tabii ki manipülasyon sadece ticari maksatla kullanılan bir taktik değil. Sevgiliniz beni gerçekten seviyor olsaydın bunu yapardın gibi sözler kullanarak sizi suçluluk hissiyle yönlendirebilir. Yöneticiniz eğer bunu yapmazsan işin tehlikeye girer diyerek sizi korkuyla kontrol eder. Arkadaşınız bunu herkes kabul etti bir tek sen mi sorun çıkartıyorsun diyerek sizi sürü psikolojisine iter. Bu gibi şeylerden narsist videosunda da bahsetmiştim. Onun da linkini şuralara bir yerlere koyarım. Peki manipülasyonun en tehlikeli yanı nedir? Manipüle edildiğinizi çoğu zaman anlamazsınız. Çünkü manipülatör zihninize bir tohum eker ve onu kendi fikrinizmiş gibi benimsemenizi sağlar. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Düşünceleriniz gerçekten size mi ait? Yoksa birilerinin size düşündürttüğü şeyler mi? Şimdi biraz manipülasyon taktiklerine bakalım. Çünkü bir şeyden korunmanın ilk yolu o şeyi öğrenmekten geçer. İlk olarak bu aralar sıkça duyduğumuz gaslighting, yani gerçekliği çarpıtma. Manipülatörün olayları çarpıtarak veya inkar ederek sizi kendinizden şüphe ettirten psikolojik taciz biçimini tanımlamak için kullanılan bir terim. Burada amaç sizi kendi hafızanıza, algınıza ve akıl sağlığınıza güvenemez hale getirmek. Konuşmanın sonunda belki de ben yanlış hatırlıyorum diyorsanız biri sizi manipüle ediyor olabilir. Biz tabii bu kişilere en kibar tabirle kulağının üstüne yattı deriz. Özellikle özel sektörde Böyle patronlarla karşılaşıyor olma ihtimaliniz yüksek sanırım. Patron gelip mesela şunu şunu yaparsan maaşına şu kadar iyileştirme yapacağız der. Sonra yapıp gidersiniz. Cevap olarak da ama şunları şunları da yapman gerekiyordu gibi bir şey söylenir size. Hani olur ya bazen mağazada iki yüz T L indirim. Alacağınızı alıp kasaya gidersiniz ve kasiyer de size der ki ama bu beş bin T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Gider ilana bakarsınız yüz puntoyla yazılmış indirim başlığının altında sekiz puntoyla yazılmış beş bin T L ve üzeri alışverişlerde geçerlidir yazısı. Heh, işte bizim patronların yaptığı da aynı buna benziyor. Ya da asgari ücret açıklandıktan sonra patronunuz sizi maaş zammını konuşmak üzere odasına çağırır. Yapılacak olan zam hoşunuza gitmezse ama asgari ücrete bile yüzde otuz zam yapıldı dersiniz. O da size cevaben sen asgari ücretle mi çalışıyorsun der.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Tabii bunun gaslightingle bir ilgisi yok ama yine de içimi dökmek istedim. Diğer bir manipülasyon taktiğimiz suçluluk ve kurban rolü. Manipülatör sizi suçlu hissettirerek istediklerini yaptırmaya çalışır. Yani karşı tarafın empatisini kullanarak kendi çıkarlarını sağlar. Burada amaç karşı tarafı aslında istemediği bir şeyi yapmaya zorlamak. Hani narsist videosunda da anlattığım o iş arkadaşı vardı ya. Heh, işte tam onun gibi. Mesela anneniz gelip ben bunca yıl seni büyüttüm, bunu benim için yapmak senin borcun diyebilir. Ya da sevgiliniz eskiden olsa bunu benim için yapardın ama artık yapmıyorsun. Çünkü beni eskisi kadar sevmiyorsun diyebilir. Belki de şirket senin için bu kadar fedakarlık yaparken senin erken çıkmak istemeni anlayamıyorum diyen bir patronla yolunuz kesişmiştir. Kim bilir? Bir danışanım bana gelip eşimin babası vefat etti, bu yüzden de annesi hep bizde. Eşime bundan rahatsız olduğumu her dillendirdiğimde yalnız bir kadın hakkında nasıl böyle konuşabilirsin diyor. Ben gerçekten kötü bir insan mıyım demişti. Evet arkadaşlar, bazı insanlar gerçekten kötü ama kötü olmak bu kadar kolay bir şey değil. Diğer taktiğimiz yine bu aralar çok konuşulan love bombing ve silent treatment. Yani aşırı ilgi ve sonra geri çekilme. İlk başta yoğun ilgi ve sevgi gösterir. Sonra birden ilgisini keserek karşı tarafı bağımlı hale getirmeye çalışır. Yani biri sizi bir gün göklere çıkarıp ertesi gün yokmuşsunuz gibi davranıyorsa bu bir manipülasyon olabilir. Bu ciddi ciddi iyi bir taktik olarak da konuşulur hatta. Mesela kişinin çok beğendiği biri var. Tanışıp samimi samimi konuşur. Sonra bir bakarsınız üç gün hiç iletişim kurmaz. Neden? Çünkü karşısındaki kişi ondan mesaj beklesin. E tabii ki insan bir şey bekliyorsa da sürekli onu düşünür. İşte manipülatörümüz de tam bunu istiyor zaten. Hep beni düşünsün ve böylece bana bağımlı olsun. İlişkiden bağımsız daha anlaşılabilir bir örnek verecek olursak da kumar mesela. Hemen ne alaka ya diye düşünmeyin. Şimdi bağlıyorum. İlk oynamalarınızda kazanırsanız oynamaya devam edersiniz. Sonrasında kaybettiğiniz paralar umrunuzda bile olmaz. Çünkü o hazzı aldınız bir kere. Defalarca kere kasa kazanır arkadaşlar. Ama siz tekrar kazanacağınız günü bekleyip durursunuz. İşte bu biraz da love bombing gibi. Aşırı haz aldığınız, çok mutlu olduğunuz, mükemmel hissettiğiniz o evreyi bir daha yaşayacağınızı bilerek onu beklemeye devam ediyorsunuz. Ha bu arada silent treatment olayı bir ergen hareketi gibi görülmüş olabilir ama öyle değil. Yine bir danışanım bana gelip ailesinde defalarca kez çözmek için çabaladı ama yine de bir çözüme ulaştıramadığı bir olayı anlatmıştı. En sonunda da sessizliğe büründüm hocam. Başka ne yapabilirdim ki? Elimden gelen her şeyi yaptım dedi. Yani silent treatment yapan her insan ergen, karakteri Susturmamış değildir. Bazı şeylerden bıktığı için de sessizliğe bürünmüş olabilir. Diğer taktiğimiz korku yaratma ve tehdit. Manipülatör bu sefer sizin korkularınızı kullanarak sizi belirli bir şekilde davranmaya zorlar. Burada amaç rasyonel düşünmenizi engelleyerek korkularınız üzerinden sizi kontrol etmek. Mesela iş hayatında yeni belirlenen çalışma saatlerini bütün arkadaşların kabul etti, bir tek sen etmedin. Dayatmasını yapan patronunuz size düşük puanlar vererek sizin yükselmenizin önüne geçmiş olur. Ya da ilişki yaşadığınız kişi ayrılırsanız sizden başka kimseyle olamayacağını, hatta belki de intihar edeceğini söyleyebilir. Ya da ne olabilir biliyor musunuz? X partisi seçilirse terörist başı serbest bırakılacak. Bütün memleket demlenecek denebilir.
Demlenmesi çayın dem alması gibi değildir. Demleyen demlemiş, demlenmiş Türkiye'den kopmuştur.
Bu gibi durumlarda korku duygunuzu fark edip gerçekçi alternatifleri sorgulamak sizin için en iyisi. Diğer taktiğimiz aşağılama ve özgüven düşürme. Manipülatör sizi değersiz hissettirerek kendinize güveninizi zayıflatır. Burada amaç sizi güçsüzleştirerek manipüle edilmeye daha açık hale getirmek. Çünkü insanlar özgüvensiz hissettikleri zaman başkalarının verdiği direktiflere daha açık hale gelirler. Mesela ebeveyniniz sen bunu beceremezsin dediğinde kendi bilginize bakmadan, becerip beceremeyeceğinizi bile denemeden, işe başlamadan direkt pes edebilirsiniz. Ya da eskiden izlediğim bir filmde şey olması lazım. Whiplash. O gudubet öğretmen öğrencisinin özgüvenini kıra kıra ve diğer bir sürü manipülasyon yöntemini kullanarak, yani teşbihte hata olmaz, öğrencisini adam etmişti. Yine de filmi izledikten sonra mükemmelliğe ulaşmak için her şey mübah mı diye sorguluyorsunuz. Diğer bir taktiğimiz pasif agresif davranışlar. Manipülatör burada doğrudan söylemek yerine pasif agresif sözlerle ya da davranışlarla sizi yönlendirmeye çalışır. Burada amaç suçlu hissettirerek ya da sinirlenmenizi sağlayarak sizi kontrol etmek. Ya aslında tam olarak kontrol etmek demeyelim, sizi bir davranışa yönlendirmeye çalışmak desek daha doğru olur. Biri size gelip tabii ki yardım ederim, zaten her şeyi ben yapmak zorundayım ya da benim ne düşündüğüm önemli değil, her zamanki gibi bildiğini yap diyorsa sizi manipüle etmeye çalışıyor olabilir. Mesela karşınızdaki kişi size bir konudan dolayı kırılmıştır. Bu konuyla alakalı hiçbir şey söylemez size. Karşınıza geçip asıp suratına oturur. Başka şeylerden laf sokar durur. Çatalı bıçağı böyle masaya vura vura koyar. Ama yani arkadaşlar dört yaşında mısınız? Konuşmayı öğrendik artık. Konuşarak halledin. Yani mümkünse her şeyi. Bir diğer manipülasyon taktiğimiz çerçeveleme ve seçenek kontrolü. Burada manipülatör olayları kendi bakış açısına göre çerçeveleyerek sizi belirli bir seçeneğe doğru yönlendirir. Amaç tabii ki de çok açık ki size başka bir seçenek bırakmadan kendi istediği kararları aldırmak. Mesela beni gerçekten seviyorsan bu konuda fedakarlık yaparsın gibi. Ya da iş görüşmesine gittiğinizde İ K'nın biz burada sadece en çalışkanları işe alıyoruz, bizim ekibimize katılacak kadar çalışkan mısın sorusuna çoğu kişi hayır ben çalışkan değilim diyemez. Yani o sırada manipüle edilerek kabul etmeye yönlendiriliyoruz. Bizi seçeneksiz bırakıyorlar arkadaşlar. Seçenek kontrolü ise kişinin özgürce seçim yaptığını sanmasını sağlarken aslında yönlendirilmiş seçenekler sunarak kontrolü ele almaktır. Mesela bazı ebeveynler küçük yaştaki çocuklarına bunu uygulayabiliyorlar. Evet, yemek zamanı, ıspanak mı yemek istersin yoksa pırasa mı? Burada aslında yemek yemek zorunda bırakılmış olan çocuk bir yandan da kendi seçimini yapıyor gibi hissediyor. Veya gittiğiniz restoranlardaki garsonların kelime seçimlerine dikkat edin. Biraz daha bu konuda eğitilmiş olan garsonlar size siparişinizi verdikten sonra başka bir isteğiniz var mı diye sormazlar. Yemeğin yanında ne alırdınız derler. Böylece herhangi bir şey almamak seçeneği ortadan kaldırılmış oluyor. Peki gelelim bunlardan, manipülasyondan nasıl korunabiliriz? Ne demiştik? İlk adım manipülasyonu tanımaktı. Ki siz videoyu buraya kadar izleyerek bunu yaptınız. Ve manipülasyon hakkında bir farkındalık kazandınız. O yüzden diğer korunma yöntemimiz duygusal tepkimizi kontrol etmek. Videonun başında da belirttiğim gibi manipülasyon genelde duygular üzerinden işler. Yani mantıktan çok duygulara hitap ediyor. Kendinize şu soruları sorun. Bunu gerçekten ben mi istiyorum yoksa bana böyle hissettirildiği için mi istiyorum? Bunu yapmazsam kendimi kötü hissedecek miyim? Hissedeceksem neden hissedeceğim? Örneğin lüks mağazadaki satış danışmanı bu çanta tam sizlik, son bir tane kaldı dediğinde genelde ne yapıyorsunuz? Bu tarz satış taktiklerini ben aşırı itici bulduğum için o çantaya aşık olmuş olsam bile asla almıyorum. Ama bir arkadaşım sırf bu tarz manipülasyonlara hayır diyemediği için kredi kartını kapatmak zorunda kaldı. Şunu düşünün, o çantayı gerçekten ihtiyacınız olduğu için mi alıyorsunuz yoksa FOMO'ya kapıldığınız için mi? Bu tarz örnekler birazcık daha masum gözüküyor. E giden para olsun artık canım, ne yapalım diye düşünebiliyor insan, farkındayım. Ama bazen de manipülasyon sizin hayatınızı etkileyecek konularda aslında istemediğiniz kararları vermenize sebep olan bir durum haline gelebilir. İlişkiniz çok da yolunda gitmediği için ayrılmak istediğiniz sevgilinizin ben her zaman sana en iyi şeyleri yaşatmaya çalıştım. Çünkü bu dünyada en çok seni sevdim ve bu asla değişmeyecek. Sensiz olamam dediğini düşünün. Bu cümleler kulağa duygusal ve masum gibi gelse de aslında çok da öyle değil. Tam ayrılık konuşması yapmaya hazırlandığınız zaman karşınızdakinin size bunları söylemesi. O anda ondan ayrılabilir misiniz? Tabii ki bazılarınız ayrılabilir ama onlar için bile bu ayrılık kat be kat daha fazla dramatik hale gelecek. Ve eminim ki bazılarınız da böyle şeyler söyleyen birinden kolay kolay ayrılamayacaktır. Hatta bu durum belki de sizin kendinizi suçlamanıza bile neden olabilir. Beni bu kadar çok seven birinden nasıl ayrılmak istedim diye düşünürken bulabilirsiniz kendinizi. Ancak işte tam da burada dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü manipülasyonun hedef aldığı şey zaten bu duygusal hassasiyetiniz. Kendinizi suçluluk duygusuna kaptırmayın. Bunu hissettiren kişi duygusal gücünü kullanarak sizi kontrol etmeye çalışıyor. Bu tarz bir durumda duygularınızı bir adım geri çekip mantıklı bir şekilde düşünmeye çalışın. Bu gibi manipülatif durumlarda duygularınızı kontrol etmek sizin güçlü kalmanızı sağlar. Evet, Onu seviyorum ama bu sevgiyi beni zor durumda bırakmak için kullanmasına izin veremem diye düşünmek, özgürlüğünüzü ve duygusal sağlığınızı korumanızda size yardımcı olacaktır. Diğer korunma yöntemimiz seçenek kontrolü manipülasyonundan kaçmak. Biri size seçenekler sunduğunda başka seçenekleriniz var mı acaba'yı bir düşünün. Yani gerçek seçenekleri görün. Özgür iradenizle hareket ettiğinizde manipülatörlerin bu baskısını aşmanız çok daha kolay olacaktır. Yani yemeğin yanına bir şey söylemek zorunda değilsiniz. Böyle bir seçeneğinizin olduğunu göz ardı etmeyin. Sadece bu kadar basit konularda da değil. İnsanlar bazen sizin hayatınızı etkileyecek konularda da size birkaç seçenek sunarlar ve bunlardan birini tercih etmeniz konusunda sizi zorlarlar. Böyle durumlarda zaman kazanmaya çalışın. Manipülatör genelde acele eder ve hızlıca karar vermenizi bekler. Çünkü az zamanınız varsa daha hızlı manipüle olursunuz. Eğer karşınızdaki kişi size bu şekilde baskı yapıyorsa bu konuda acele etmeden biraz zaman geçirmeniz gerektiğini söyleyip kendinize düşünme alanı yaratabilirsiniz. Böylece gerçek seçeneklerinizi fark edip çok daha sağlıklı bir şekilde karar alma fırsatı yakalamış olursunuz. Diğer korunma yöntemimiz beklenmedik bir tepki vermek. Manipülatörler bir insanın zayıf noktalarını ve tepkilerini iyi bilirler. Bu bilgiye dayanarak sizi belli bir şekilde tepki vermeye yönlendirebilir. Ancak siz beklenmedik bir tepki verdiğinizde manipülatör bu tahminin dışına çıkar ve kontrolünü kaybetmeye başlar. Öfke, korku, suçluluk gibi duygusal tepkiler üzerinden sizi manipüle etmeye çalışan kişi stratejisini uygulayabilmek için sizin duygusal olarak tepkisel olmanızı ister. Ancak sakin kalıp soğukkanlı bir şekilde durumu değerlendirirseniz manipülatörün planını bozabilirsiniz. Örneğin biri size gelip bunu yapmazsan beni gerçekten çok üzmüş olursun dediğinde üzülmeni istemem ama ne yapacağıma ben karar veririm derseniz manipülatör epey bir şaşıracaktır. Çünkü o sizi duygusal bir tepkiye itmeye çalıştı ama siz gayet mantıklı bir cümle kurdunuz. Onları şaşırtmak için olumsuz tepkiler de verebilirsiniz. Çünkü manipülatörler sizin olumlu bir tepki vermenizi bekliyor. E zaten manipülasyonu da sırf bu yüzden yapıyorlar. Her şeye kolayca evet demeniz için. Bu durumda en basit ama etkili tepki hayır demek. Bu size suçluluk hissettirmemeli. Arkadaşlarınızı, ailenizi, partnerinizi canınız istediği zaman reddetmeye hakkınız olduğunu unutmayın. Tabii ki kaba bir hayır sizin sosyal hayatınızı sıkıntıya sokabileceği için mümkün olduğu kadar kibar bir şekilde reddetmek her açıdan daha iyidir. Yine de istemediğiniz herhangi bir şey yapmak zorunda olmadığınızı, kendi sınırlarınızı yine kendinizin koyması gerektiğini bilerek davranın. Diğer korunma yöntemimiz mantık hatalarını tanımak. Beni seviyorsan böyle yapmalısın gibi cümleler duygusal şantajdır. Birisi herkes böyle düşünüyor diyorsa bir durup sorgulayın. Ya herkesin aynı şeyi düşünme ihtimali var mı diye. Olmaz ya, hadi oldu, herkes aynı şeyi düşünüyor diyelim. Sırf herkes aynı şeyi düşünüyor diye doğru olacak değil ki. Bence bunu yıllardır yaşayarak da gayet iyi anladık.
Ya da yapmış olduğunuz tek bir hareketle sizi hedefe koyup manipüle eden insanlar. Örneğin normalde eşinizle, sevgilinizle vakit geçirirken mümkün olduğunca pozitif, güler yüzlü, anlayışlı olmaya çalışıyorsunuzdur. Bir gün iş stresinden ya da başka bir şeyden dolayı böyle tadınız yoktur ve partnerinize karşı olumsuza yakın, hatta soğuk tavırlar sergilemişsinizdir. Partneriniz sizi manipüle etmek istiyorsa hemen gelip size sen de zaten hep böylesin diyebilir. Ya burada bir parantez açmak istiyorum çünkü bu bence en kötü iletişim şekillerinden. Yani bir insanın bir hareketine bakıp hemen genellemek. Orada bambaşka bir şey tartışılırken konu hop sizin karakterinize geliyor. Kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar, eğer karşınızdaki insan hep öyleyse ve siz de bu durumdan memnun değilseniz o insanın hayatınızda ne işi var diye sorarlar yani. Ben kalkıp kendinizi hiç sorgulamayın canım da demiyorum. Aman yanlış anlaşılmasın. Tabii ki herkesin eksik ya da kötü özellikleri var. Ama burada bir manipülasyon olduğunu hissederseniz eğer, her sabah uyanıp ben böyle biri miyim diye kendinizi kamçılamak sizi asla iyi hissettirmez. Diğer korunma yöntemimiz bağımsız kaynaklardan bilgi almak. Facebook'ta görüp kanseri geçiriyormuş diye günde iki kilo brokoli yemek yerine reklamlar, medya, kişiler tarafından verilen bilgileri sorgulayın. Tek bir kaynağa güvenmeyin. Görüyorsunuz yani yapay zeka ile yapılmayacak şey yok. Resimler, sesler, hatta videolar bile sanki gerçekmiş gibi kusursuz bir şekilde hazırlanıp önümüze gelebiliyor. Tabii ki bunu ayırt edebilecek kadar profesyonel birisi olmanız beklenmiyor. Ama öğrendiğiniz bilgiyi başka kaynaklardan da teyit ederseniz daha mantıklı düşünüp daha mantıklı kararlar alabilirsiniz. Ve son korunma yöntemimiz çevremizi iyi seçmek. Manipülatif insanlardan mümkünse uzak durun. Sürekli suçluluk hissettiren, sınırları zorlayan, duygusal iniş çıkışlara sürükleyen insanlar uzun vadede size kazançtan çok kayıp sağlar. Bunun için belki duygularınızı biraz göz ardı edip onlarla mesafeli bir iletişim geliştirmek hayatınız için en iyi savunma olacaktır. Manipülasyon fark edilmediğinde güç kazanır. Siz artık farkındasınız. Sizin hayatınızda bunlardan farklı şekilde yaşadığınız manipülasyonlar varsa yorumlarda bizimle paylaşırsanız hem ben hem de bu videoyu izleyenler için daha farklı bir bakış açısı sunmuş olursunuz. Ayrıca bu videoyu beğenip kanalıma abone olmak tamamen sizin özgür iradeniz. Ama tabii beğenip abone olursanız da harika olur. Diyorum ve beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.